Açma kapatma düğmemiz burası. Program düğmelerimiz. Ekonomik programımız vardır. dört buçuk saat kadar, dört saat kırk dakikadır. Süre biraz uzundur ama elektrikten sudan en tasarruflu bu programdır. Gün boyu bulaşığını biriktiriyorsan akşam yatarken bu programda çalıştır yat. Ekstradan bu programın bir özelliği de program bittikten sonra kurutma performansını arttırmak için cihaz bu şekilde kapağını açar otomatik olarak. Sadece bu programda açar. Otomatik kırk beş altmış beş var. Burada bulaşığın yağına, kirine göre otomatik olarak süresine ve derecesini kendi ayarlar. Çok yağlı tencere tavaların için yetmiş derecelik programım var. Gene bir saatlik program var, altmış beş derecelik, çok bulaşım beklemiyorsa hemen yıkayacaksan. Gene yirmi dokuz dakikalık bir programım var bardakların için. kırk dört dakika yazıyor parlatıcınız olmadığı için. Parlatıcı koyunca yirmi dokuz dakikaya düşecek. Yalnız burada net bir kurutma yapmaz. Süre kısa olduğu için biraz ıslak çıkabilir burada bulaşığınız. Gene ilk üç programda Eco, Auto, tencere tavalarda kullanacağınız üç tane özellik var. Ekstra hijyen, ekstra durulama, bu da süre kısaltmadır. Eco'da tabi süre kısaltmayı kullanırsan ekonomi gidiyor. Sadece uzun bir programı kısaltmış oluyorsunuz. Yine burada makinenin temizlik programı var. Burada da ayda bir kere Bosch'ta dört ayda bir ilaçlarla birlikte temizliğini yapıyorsunuz. Ben size en basitini gösteriyorum. Programınızı seçtiniz. Start'a bastınız. Program başladı. Tabletini buraya koyuyorsunuz. Parlatıcıyı buraya dolduruyorsunuz havuz dolana kadar. Tuzunu da buraya dolduruyorsunuz. Yine burada hunimiz var. Huni yardımıyla koyarsak şu şekilde sağa sola dökülmez tuzumuz. Komple hazine dolana kadar dolduracaksınız. Haftada bir kere kesinlikle burayı temizliyoruz. Ne kadar temiz olursa o kadar temiz olur bulaşığımız. Herhangi bir yönü yok. İstediğimiz gibi söküp takabiliriz. Taktıktan sonra buraya oklar birbirine gelecek şekilde kilitliyoruz. Kaşıklığınız sağa sola hareket eder. Dizilime göre yerini değiştirebiliyorsunuz. Koyu renkli kısımlar tencere tavalar için yatabiliyor şu şekilde. Bakın şurada kulakları var. Üst sepetimiz asansörlü. Yan tarafta mandallarımız var. Bakın şöyle o tarafa bakıyorum. Bakın şöyle bastığımız zaman aşağı doğru direkt düştü. Şöyle eski haline geri getirebiliyoruz. Yine programı yanlış başlattık. Misal veriyorum. İptal edeceğiz. Bakın baş açma kapatma düğmesi aynı zamanda reset dört saniye diyor. Basılı tuttuk. Işıklar gitti. Komple yanana kadar bırakmıyoruz. Bıraktık. Program birazdan sıfır sıfır bir yazacak. İptal edecek.
Evet, çok güzel.